Süleyman Soylu şu an hala görevde, Berat Albayrak görevde değil. Süleyman Soylu'nun bir diğer hani Twitter üzerinden bile isim vermeden üstü kapalı şekilde atıştığı bir isim daha vardı. O da görevde değil. Kimdi? Adalet Bakanı Gül. Ve bütün bu konular üzerine garip bir gelişme daha oldu. T24 yazarı Tolga Şardan bir yazı kaleme aldı. Soylu aynı anda hem İçişleri hem de Adalet Bakanı mı başlıklı bir yazı yazdı. Soylu eğer Adalet Bakanlığı konusunda da eğer aktifse neden sinir ilacı alıyor, neden ilaç içiyor Sedat Peker? Uyku sorunu yaşıyor. Orada da Sedat Peker'in Ramazan kolisi dağıtan yardımcılarına soruşturma açıldığını ve buna çok üzüldüğünü iddia etti Erk Acarer'de. Ya da haberleştirdi bunu. Çünkü bizzat yakınlarıyla iletişimde olarak yorumluyor. Peki hani iddiaları, bu haberleri özetlersek demek ki Soylu'nun Adalet Bakanlığı'ndaki gücü eline alıp bu güçle beraber de Peker'in de yakınlarına dava sürecinde müdahil olduğu iddia ediliyor.
Ya bir kere şunu söyleyelim, yani bu Adalet Bakanlığı meselesinde Süleyman Soylu kiminle tartışmışsa, Berat Albayrak dahil buna, eski Abdülhamit Gül dahil, hepsi gittiler, affını istediler ya da affını isteyemeyecek bir duruma düştüler. Hatta Berat Albayrak'ın kendi medyası, yani bizzat abisinin başında olduğu medya onun istifasını bile yazamadı, arka planını bile yazamayan bir dönemden söz ediyoruz. Hatta Erdoğan sonrası için kimin adı geçiyordu? Berat Albayrak'ın adı geçiyordu. Son yapılan kamuoyu yoklamasında Cumhurbaşkanlığı, yani Erdoğan aday olamazsa, olmazsa yerine kim olur denildiğinde düşün şimdi kim çıkıyor? İHA ve SİHA'ların Selçuk Bayraktar. Yani o güçlü Berat Albayrak kamuoyu nezdinde gitmiş durumda ama asıl soru şu. Gerçekten Berat Albayrak gitti mi? Gerçekten Berat Albayrak iktidar içerisinde güçsüz bir adam mı? Gerçekten Berat Albayrak Adalet Bakanlığı nezdinde hala gücünü koruyor ve Süleyman Soylu'nun direkt olarak savcıya müdahale etmesi de aslında bir anlamda başka bir büyük kavgayı mı gösteriyor? Şunun bir kez daha Eşref Fakıbaba'nın istifası, başka istifaların gelebileceği, diğer Urfa milletvekilinin istifasının engellenmesi gibi sürece bakınca aslında önümüzdeki süreçte AK Parti içerisinde, hele son Turan Çömez'le yaptığım bir programda o AK Parti içerisine yakın ve AK Parti içerisindeki milletvekilleriyle görüşüyor ve diyordu ki işte görüştüğüm bir AK Parti milletvekili arkadaşım aynı zamanda, ya şu dönem bitse de artık bu işi tamamlasak ve evimize dönsek.
Böyle bir ruh halinin olduğu bir iktidar ve AK Parti süreci var. Evet, bugün çok güçlü ve doğal olarak Türkiye güç merkezli, şark merkezli, Asya merkezli bir yer burası. Devletin gücünün hala elinde tutan Cumhur İttifakı'nın ve Erdoğan'ın ve AK Parti'nin oradan ayrılmak zor. O Sedat Peker'in geçen yılın Mayıs ayından beri anlattığı kokaininden tut, rüşvetinden tut, silahlarına, silahlarından tut, 15 Temmuz akşamına, oradan tut Sadat'a, paramiliter yapılara, bilmem Suriye'ye gönderilen silahlara, Kıbrıs'ta öldürülen gazetecilere kadar, gazeteciye kadar geldiğinde bir hikaye var ortada. Bir iddia var. Bu iddialarla ilgili savcılık harekete geçmiyor. Şimdi eğer bu ülkenin muhalifleri, bu ülkenin muhalefet partileri umudunu Sedat Peker'e bağlamışlarsa yazıklar olsun bu ülkeye. Yani Sedat Peker oldu ya, başına bir şey geldi. Ne yapacağız? Ve ben Sedat Peker'in bu dönemdeki video yayınlayamamasına kardeşim aksilik oldu. Yayınlayamıyor. Ne yapacağız?
Çok böyle dik gibi duran, bizde sorun yok diyen Cumhur İttifakı'nda hiç mi sorun yok? Acaba öyle mi? AK Parti AKP Grup Başkan Vekili Mahir Ünal, bilmeyenler vardır diye tekrarlıyorum, bir açıklama yapmıştı. Dedi ki, kültür devrimi olarak Cumhuriyet bizim lügatımızı, alfabemizi, dilimizi, bütün düşüncemizi yok etmiştir. Bugün konuştuğumuz Türkçe ile düşünce üretemeyiz dedi. Şu an bizi yöneten partinin grup başkan vekili. Peki bu konuya Devlet Bahçeli nasıl bir cevap verecek diye herkes bekliyordu. Devlet Bahçeli bu konuya girdi. Tabii ki Mahir Ünal'ın adını vermedi ama açık açık Mahir Ünal'a cevap verdi Devlet Bahçeli. Dedi ki, Cumhuriyet'in Türk kültürüne, diline ve düşünme setlerimize zarar verdiğini iddia edenler, Mahir Ünal bu, iddia edenler, talihsiz, tarifsiz ve temelsiz yanlışın pençesindedirler dedi. Tamam. Şimdi haber bu. Bir de ekleme yapayım, yetmez. Bu konuyla ilgili Rasim Ozan Kütahyalı, AK Parti'ye ne kadar yakın olduğu bilinen bir isim. Cüneyt Özdemir'i etiketleyerek ona bir cevap verirken dedi ki, sen esas Devlet Bahçeli'nin konuşmasını dinle. Gülücük atmış. Mahir Ünal'a balans ayarı yapıyor Devlet Bey ve mevcut müesses nizamda gerçek patronun kim olduğunu gösteriyor. Cumhur İttifakı'nda ideolojik patron Türk milliyetçiliğidir. Sonrasında da muhafazakarlık ve Atatürkçülük eşit planda ikincidir dedi. Ne diyorsun Ali abi? Aslında Erdoğan Erdoğan olarak orada duruyor ama ideolojik olarak başkaları mı yönetiyor şu anda?
Mahir Ünal bunu kimin için söyledi? Kendi seçmen kitlesine. Çünkü bir seçmen kitlesi var bunun. Zannediyor ki bu seçmen kitlesi Türkçe alfabeye geçildikten sonra Türkiye'nin entelektüel hayatında, düşünsel dünyasında, bilim dünyasında daralma yaşandı. Ve bunun seçmen grubu aynı zamanda zannediyor ki Cumhuriyet'in, yani Lozan'ın 100. yılından sonra gizli anlaşmalar ortaya çıkacak, pamuk maden olacak, yeryüzüne çıkacak, jölibon bulunacak, tamam mı? Ve Türkiye aynı zamanda madenlerini petrol... Ulan oğlum geri zekalı mısınız lan? Türkiye Petrol Anonim Şirketi var Türkiye'de. Petrol çıkartıyorlar. Maden diye bir kuruluşumuz var. Eti. Petrol ama maden çıkartıyor. Geri zekalı herkes. Ama buna inanan bir insan topluluğu var. Ve Türkiye'de alfabe tartışması Cumhuriyet'le birlikte olan bir tartışma değil, biliyor musun? 1850'lerden itibaren Osmanlı'nın eğitim sistemi içerisinde tartışılıyor. Devlet Bahçeli'ye geleceğim. Bu ülkede herkes Bahçeli'ye diyor değil mi? Düşüncelerin değişti. Eskiden 17-25 saatin vardı, hırsız diyordun. Haliç'te seni omoyla yıkasam, Mintax'ta yıkasam çıkmaz diyordun. Bir yıl şey diyor değil mi? Bunun yanında işte Teğmen Çelebi gidiyor. Doğu Perinçek gidiyor. Ya gidiyor oğlu gidiyor. Bir yığın adam gidiyor. Hatta Muharrem İnce diyor ki ben Erdoğan'ın dış politika konusunda destekliyorum. Öbürü diyor ki destekliyorum. Ya şimdi bu. Oradan da diyor ki biz yerli ve milli muhalefet olduğumuz böyle yapacağız diyor. Şimdi asıl soru şu. Değişen Erdoğan mı? Değişen Devlet Bahçeli mi? Devlet Bahçeli fikirlerinin arkasında duruyor. Herkes bir kenara yazsın. Bunu satır aralarında kamuoyuna veriyor bu mesajı. Devletin bekası üzerinden Erdoğan'la bir ortaklık kurduğunu anlatıyorlar. Doğu Perinçek zaten Erdoğan'ın kendi siyasal düşüncelerini, Vatan Partisi'nin siyasal düşüncelerini hayata geçirdiğini söylüyor Avrasyacı anlayışı itibariyle. Teğmen Çelebi zaten diyor ki Erdoğan olmasaydı biz cezaevindeyken Ergenekon davasında, Ergenekon davasının içindeki herkes Erdoğan ancak bu FETÖ'yle, cemaatle mücadele eder. Hatta bir yıl üst düzey komutan mektup yazdı, bize de seninle beraber çalışmak istiyoruz, görev almak istiyoruz diye. Mesela Teğmen Çelebi'nin dediği isimlere Ergenekon davasından yargılanıp da daha sonra ordunun içerisinde yükselen isimlere baksınlar. Yani ne demek istedi? Aslında değişen Erdoğan.
Aslında bugün devleti kontrol eden eski devletin statükosu. Ve bugün devlet içerisinde, emniyette, askeriyede, istihbaratta kim örgütleniyor diye bakacaksınız. Adalet sistemi içerisinde kim örgütleniyor zannediliyor mesela? Ben söyleyeyim size. MHP. Bugün Türkiye'de kadrolaşma konusunda 2016'dan sonra ve 2017'den sonra en büyük kadrolaşmış siyasi hareket Milliyetçi Hareket Partisi'dir. Devletin ana gövdesini oluşturuyorlar hızlı bir şekilde. Yani o açıdan tartışmaya farklı boyut. O Mahir Ünal, o konuşma sonrasında Mahir Ünal konuşmasının anlamını açtığı farklı yönlere gittiğini de özrünü de söyledi mi? Söyledi. Kısacası aslında Mahir Ünal iki ileri bir geri yaptı. Lenin taktiği.
Peki AK Parti'de olan istifalar var ya şu an, hatta devamında geleceği iddia edilen istifalar. Bu birlikteliğin, Erdoğan'ın kendi siyasi liderlerinin değişimini gören vekiller ya da AK Partililer mi istifa ediyor şu anda? Yani rahatsız olanlar mı var şu an Devlet Bey'le ya da MHP'lilerle birliktelikten?
Ben mesela çok pratik bir şey söyleyelim. Erdoğan Teğmen Çelebi'nin katıldığı grup konuşmasında, grup töreninde Teğmen Çelebi'ye döndü, ne dedi hanımının yanında? Kaç çocuk var Teğmen Çelebi? Dedi ki bir çocuk. Dedi ki kariyer. Utandı Teğmen Çelebi. Doktora dedi. Dedi ki kadının işi kariyer mariyer değil, çocuk yapacak. PKK'lılar 5, 10, 15 çocuk yapıyor Teğmen Çelebi. Yani Erdoğan kimin doğum yapması gerektiği konusunda kadını da hangi statüye koyduğunu anlattı. Ve aynı zamanda en çok bu ülkenin topraklarında çocuk yapan kimler? Doğu toplumları değil mi? Doğu toplumu. Kim onlar? Kürtler. Ve Kurt, Merkez Karar Yürütme Kurulu üyesi Kurt geçen gün Diyarbakır'da bir açıklama yaptı. Dedi ki Kürtler daha çok doğurun. Şimdi kime söyledi lafı? Erdoğan aslında PKK'lılar 5, 10, 15 çocuk doğuruyor derken Kürtleri mi eşitledi PKK'yla? Ve o konuşmasının ardından Diyarbakır'a gitti. Biji Erdoğan, Serok Erdoğan. Soru şu, Bahçeli Serok Erdoğan ve Biji Erdoğan'la ilgili bir cümle kullandı mı?
Ahmet Davutoğlu'na söylemişti ama Erdoğan'a söylemedi.
Bugün söyledi mi Erdoğan'la ilgili olarak?
Daha başka bir şey söyleyelim. Diyarbakır ziyareti Erdoğan'ın Diyarbakır cezaevinin müze yapıldığını, Kültür Bakanlığı'na devredildiği müjdesini verdi Diyarbakır'da. Neden? Çünkü Diyarbakır cezaevi Kürtler için işkencenin, baskının, zulmün merkezi ve simgesel bir merkezi. Ve yazın bir kenara, aynı zamanda birkaç gün içerisinde Selahattin Demirtaş'a hat bildiren, İmralı'yla Edirne arasında uçurum açan, Selahattin Demirtaş'ın Kürt olup olmadığını tartışan bir Erdoğan var kardeşim. Kimin Kürt olduğunu, kimin Türk olduğunu, kimin kaç çocuk doğurması gerektiğine karar veren bir cumhurbaşkanımız var. Kadınların nasıl giyinmesi gerektiğinden tut, nasıl davranmasına gerektiğine kadar, yani bir yön hayatımızın her alanına müdahale eden, çocuk doğurmamıza kadar kaç çocuğumuz olacağına da karar veren bir. Ya insan, biz dağdaki PKK'lıların ayakkabı numarasını biliyor muyuz Ferit? Koskoca İçişleri Bakanı Süleyman Soylu söylüyor. Yani ondan daha iyi mi bileceğiz biz? O söylüyorsa doğrudur. Kaç numara ayakkabı bildiğini giyen Süleyman Soylu'ya sormak istiyorum buradan. Kaç çocuk doğuruyorlar o mağarada? Böyle bir realite mi var? He? PKK'lılar dağda çocuk mu yapıyorlar mesela? Ya böyle bir şey olur mu akıl tutulması? Şimdi kısacası söyleyeceğim olay şudur. Hani Gayretullah'a Sedat Peker diyor ya, Gayretullah'a dokundunuz. Geldiğimiz bu noktada ne oldu? Erdoğan bu politikaları geliştirirken iki tane yanlış strateji, Gayretullah'a dokundular ya. Biri Teğmen Çelebi'nin aslında partiye katılmasını Kemalistlere, ulusolculara ve Atatürkçülere yönelik olarak adresini aslında AK Parti olduğuna yönelik mesaj verecekken ki Teğmen Çelebi'nin konuşması odur. Çünkü eğer 15 Temmuz darbesi gerçekleşseydi Teğmen Çelebi de dahil olmak üzere öldürüleceklerdi. Ve doğal olarak hepsinin Erdoğan'a birer can borçları var. Devlet çökecekti. Bayrak inecekti, ezan susacaktı. Emperyalistler cirit atacaktı ülkemizde. Ne oldu ama? Erdoğan bir cümle söyledi. Teğmen Çelebi bir çocuk olmaz. 15 çocuk, 10 çocuk, 5 çocuk dedi. Teğmen Çelebi'yi mi tartıştık? Konuştuklarını mı konuştuk? 5, 10, 15 PKK'ların çocuk yaptığını mı konuştuk? Ardından yine gelişmeler yaşandı. Bartın'da maden kazası. Hayat gayretullah, yani sen hangi stratejiyi kurarsan kur, hangi aklı kurarsan kur, öyle bir şey oluyor ki Kurduğun strateji tek bir cümleyle yerle yeksan oluyor.
Devlet Bahçeli'nin Mahir Ünal'a cevap vermesiyle beraber muhalif basının diline baktığımda böyle olaylarda genelde muhalefet medyası da dahil olmak üzere şöyle cevaplar, yani şöyle yayınlar yapıyorlar. Diyorlar ki Cumhur İttifakı'nda çatırdama, Cumhur İttifakı'nda işte deprem, Devlet Bey ile Erdoğan arasında bir gerilim falan gibi böyle Ali abi böyle haberler yapılıyor. Senin yaptığın yoruma göre bu durumun böyle olmadığını anlıyorum ben. Çünkü Serok, Biji Serok Erdoğan üzerinden bugün Devlet Bey o konuyu da eleştirebilirdi. Eleştirmedi ama Mahir Ünal'a ismini de vermeden cevap verdi. Ama bak MHP'den ilginç bir gelişme daha var. MHP'li bir isim, MHP Bursa Milletvekili Hidayet Vahapoğlu, MHP lideri Devlet Bahçeli'nin AK Partili Mahir Ünal'la ilgili sözlerini paylaşarak ağzına sağlık diye bir paylaşım yaptı ve hat böyle bildirilir dedi. Şimdi bu cevapla beraber bu tarz çıkışlar bir sorunun başlangıcı mıdır yoksa abi Cumhur İttifakı'nda bir şey olmaz mı diyorsun?
Hayır, bu sorun falan olmaz. Aksine MHP'nin o rahatsızlığının giderilebilmesi için MHP'ye biraz daha fazla taviz verilir. MHP onu biraz daha fazla kaşır, daha çok taviz alabilmek için. Bugün itibariyle Cumhur İttifakı'nın sonlanması mümkün değildir. Cumhur İttifakı'na yeni siyasi partiler katılırsa şaşırma.
Bir dakika, bir dakika, harika oldu.
Katılmasalar da
Harika, sen diyorsun ki bu vekilin attığı tweet MHP'nin aslında Cumhur İttifakı'nda devlet içerisinde ne kadar güçlü olduğunun bir ispatı mıdır?
hem güçlü olduğunun ispatıdır hem de daha çok taviz almaya yönelik bir hamledir. Şimdi sana asıl anlatmak istediğim hikaye şu. Bu seçimlere doğru daha da durum keskinleştiğinde, propaganda yükseldiğinde MHP içerisinden kopuşun artacağını, muhalefet içerisinde Kılıçdaroğlu'na oy vermeyen diyen seçmenin azalacağını, hele bir de Kılıçdaroğlu aday olmadığında kamuoyunun tepkisini görüp geri çekildiğinde ve sürpriz bir adayı kamuoyunun önüne altılı masa getirdiğinde diyeceksin ki Ali Tarakçı bunu neye göre söylüyorsun? Bugün Cumhuriyet Halk Partisi tarafından yapılan açıklama üzerine söylüyorum bunu. O açıklama neydi? Kılıçdaroğlu altılı masa karar vermediği sürece adaylığını açıklamayacaktır. Bitti. Bitti. Şimdi o açıdan tüm hikayeye, yani bugün o altılı masadaki partilerin seçmenlerinin işte DEVA, Gelecek, Saadet Partisi, İYİ Parti içerisinde Erdoğan'a oy verebilirim diyen seçmenin seçim sathında azalacağını ve aynı zamanda Cumhur İttifakı içinde MHP içerisinden ciddi bir kopuş yaşayacağını düşünenlerdenim Ferit.